Merhaba arkadaşlar. Kablanhome kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çeyizimde ne var videosunu çekmek için birlikteyiz.
Ben çeyizime 6 tane kadeh bardağı aldım. Bunun 6 tanesi 10 TL'ydi. Çok uygun geldi. Aldım. Bizim burada bir tane züccaciyeci açılmıştı. 6 tane kadeh bardağım var.
Bir diğer bardaklarımız kahve yanı bardağı. Açıp göstermek istiyorum.
Evet, mini kahve yanı bardaklarımız. Şöyle. Çok minnoşlar.
Love'ın minik kahve yanı bardaklarından, ikisinin de şekli farklı. Sadece 10 TL'ye almıştık bunu da. Çok uygun bir fiyata. Evet arkadaşlar, bir diğer ürünümüz ise fincanlarımız.
Bambu fincanlar.
Bu fincanları İzmit'ten almıştım, Fethiye'den. Yani çeyiz almak her yerde mübahtır derler.
Bu fincandan biz Giresun'daki kuzenimize de aldık. Çok uygundu fiyatı.
Sürekli birbirimizle çeyiz alışverişi yapıyoruz. Yani evimizde hepimizin aynı eşyaları olabilir. Öyle söyleyebilirim.
Kim uygun buluyorsa o ona haber veriyor oradan. Bu da ben Sakarya'dan bir AVM bulmuştum kardeşime. O orada okuduğu için. Bu çok hoşuma giden bir fincan takımı. Burada da altlıkları var.
Hem de çok uygun fiyatlıydı. Yani bunu 50 TL'ye kimse bulamaz bence.
Renk renk, rengarenk. Çok hoşuma gitmişti bu fincanlar. Ve bu fincanları da ben almıştım çeyizime ama şu an kahve içiyoruz. <laughs> Evet. Fincanlarım çok güzel.
Bir diğer ürünümüz başucu sulu sürahiliği.
Sürahiliğimiz.
Bunları ben BİM'de gördüm ve o kadar bayıldım ki ikisini de almak istedim aslında.
Biri benim, biri kardeşimin.
Pembesi benim.
Bim'in ganimetleri.
Evet, çok uygundu fiyatı, hatta 15 liraya aldık.
Şöyle yakından bakabilir. Altın varaklı gibi. Çok hoş.
Böyle kullanabilirsiniz, çok güzel. Bir diğer ürünümüz banyo seti.
Bunu AVM'lerden almıştık. AVM'de Teddy mağazası vardı. Siz de oradan temin edebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Seramik.
Rengi gayet güzel. Dokusu.
Şunu şöyle koyalım.
Bayılmıştık biz buna.
İnşallah banyomuza çok yakışacağına inanıyorum.
Evet arkadaşlar, diğer ürünlerimize bakalım. Burada kaşıklarımız var.
Tanesi 1 lira. Tatlı kaşıkları almıştım 1 lira.
Renkli.
Rengarenk. Şöyle görebilirsiniz.
Puding, magnolia yemek için harika duruyor.
Bunu da yine ben Sakarya'dan bir AVM'de görmüştüm. 2 kişilik borcam çok tatlı, 5 TL'ye almıştı. Kardeşime söylemiştim. Ve turta kalıbımız. Bunu İstanbul'dan aldık. Şöyle cam, seramik. Gördüğünüz gibi.
Arkası da renkli.
Arkası renkli.
Gördüğünüz gibi.
Çok hoş. Bu da Lav'ın renkli kaseleri. Altı renkli, renkli kaseleri. Rengarenk. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hepsi renkli.
Bunlar da çok hoş. Şöyle. Her renk var neredeyse. Şöyle kenara alalım.
Evet, bir diğer küçük kaselerimiz, sosluk veya çerezlik olarak kullanabileceğiniz.
Rengarenk çini işlemeli. Kardeşim böyle yuvarlak tercih etti.
Çok tatlı gözüküyorlardı bence. O yüzden hemen aldım bir tane.
Ben de böyle çiçek gibi desenlileri tercih ettim. Şöyle bakabilirsiniz. Her rengi var. Çok güzel renkleri. Çini işlemeliler. Ve de fiyatları gayet uygundu bence. 20 TL 6 tanesi. Bunlar da bambu çerezliklerimiz. Şöyle göstereyim. 3 tane aldık. Bir tane de dediğimiz gibi ilk başta Giresun'daki kuzenimize.
Biri benim, diğeri ablamın işte.
Bunlar normalde Sakarya'da ya da başka bir yerde küçükleri 10 TL tanesi ama bu gayet büyük. 30 santim boyunda ve 10 TL. Kaçırmadık ve hemen aldık. Ve bir de peçeteliklerimiz var. Bunlar çok modaydı bir ara. Ben de almıştım. Güllü peçetelikler. Şöyle göstereyim. Şurada resmi var, hatta yakınlaştırıp göstereyim size.
Yapılışını da gösteriyorlar zaten. Biz denedik, yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Değişik. Çok uygundu zaten bunun fiyatı. 5 TL.
Evet arkadaşlar, çeyiz videomuzun birincisini şimdi çektik. Eğer beğenirseniz bunların ikisi, üçü devamı gelecektir.
Kanalımıza abone olmayı ve çektiğimiz videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Destek verenlere teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz.